Merhaba arkadaşlar, Oyun Keyfi kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün Oxygen Included oynuyoruz. Ve yeni oyun deyip girişimizi yapalım. Magmatik kayalar fırlatılıyor. Ben şöyle azıcık sesi kısayım, kendi kulaklık sesimi. Evet, şimdi o bak bu bu tamam. Mm-mm. Ee, aşçılık var, evet. Tamirat, tıp, atletizm, aşçılık, yedi üretim. Yok. Kazı, tamirat, tıp. Tamam, bu olsun. Bu e, Fatma diyelim. Buna Samet diyelim. Buna da Oktay diyelim. Şöyle e, şuraya da slash oyun keyfi diye yazdık mıydı? Başlat dedik miydi? Oyunumuza giriş yapalım arkadaşlar. Evet. <clears throat> Elemanlar geldi. Biliyorum zaten. Gördüğünüz gibi Türkçe oyun arkadaşlar. Bunu da Türkçe yaptım. Şöyle bir kazalım. Etrafımız nasıl? Şöyle of. Of, çok kötü, çok kötü. Hiç yani oksijen yararından bir şey yok burada. Kazı iptal et dememin sebebi şurada oksijen var arkadaşlar, zehirli. Ne de girdi. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle yapalım. Dur, dur. Dur, dur. İptal. Şöyle. Hı. Ay ben senin tövbe yarabbim. Niye böyle oluyor ya? Heh. Şöyle. Tamam. Şunu da artı iki artı üç hız alalım. Hemen yapsınlar. Ee, dolap yapalım.
Şöyle. Hop. Tabii şeyiniz bitti. Kaz emri verelim. Şöyle iptal diyelim. Şurayı full iptal edelim. Oo, şunu da kazdıralım. Evet arkadaşlar. Şöyle kalsınlar. Tap yapalım. Tap yapalım. Şöyle hop altını kapatalım. Toparlayın. Üşüme üşüme, bir şey yok. Üşünecek. Hop. Şöyle paspas süpürme. Şurayı bir süpürün. Hadi. Süpürme. Hop. <clears throat> Şuraya güç kaynağını kuralım arkadaşlar. Şöyle. Bayağı çok kuralım ki ne lazım olacak bize. Ee, dur. Şurayı iptal et. Hop. Şöyle oksijenimize bakalım. İyi yani, o kadar kötü değil. Şurayı kazdıralım şöyle. Çünkü burası kazılması lazım arkadaşlar. Neden diye sorarsanız burayı kazacağız. Taş yapacağız. Şöyle kazsınlar. Ee, süpürme emrini de verelim şöyle. Dur. Savaş, savaş. Helal. Helal koçuma benim. Ee, iyi iyi. Koloni tuvalete ihtiyaç duyuyor. Şunların tümü. İşeme sakın ha bir yere.
Şöyle yaptık mıydı? Tuvaleti de e, şuraya yapalım. Yemek, su, tuvalet. Heh. Tam şuraya yapalım. Ee, şuradan da dur ya da dur. İptal. Ee, şöyle şöyle şurayı kazdıralım. Geliyor, geliyor, geliyor. Ee, başka? Heh, güç. Şurayı bir toparlasalar çok güzel olacak. Şöyle bir kayda bakayım. Tamam. Ondan sonra ses kaydına bakalım. Bu da tamam. Hepsi tamamdır. Şunu şöyle yapalım. Şunu da şöyle yapalım. Tamam. <clears throat> Haydi. Süpürme. Dur, süpürme demişim. Paspas. Hadi hep birlikte. Girişin. Of, çok kötü ya. Süpürme. Şöyle yapalım ki ne? Süpürsünler. Şurayı da bir yapalım. Şöyle. Oksijen üretim. Oksijen ayarlayacağız. Şuraları bir yapalım. Oksijen ayarlayacağız. Hop. Tamam mı? Evet. Bunların elektriği de tamam. Yapay geri.
O ile mi? Heh. Ee, yapıyı sök. Yapıyı sök. Şunun ikisini bir söksünler bakayım. Şu kapıdan deneyeceğim. Şurayı yapsınlar. Çünkü arkadaşlar şimdi burada tuvalet kokusu şey pisliği buraya gelecek. Hadi bakayım. Hop. Hop. İyi, elektriğimiz var. Yani şu anlık elektrik bir şeyimiz, ihtiyacımız yok. Hadi hemen işe, hemen. Kazın, kazın, kazın. Haydi yavrum benim. Canını yedim. Bu erkek miymiş? Hekim. Vay. Hekim. Tıp. Tıpta ilerlemiş. Şu Oktay neymiş? Madenci. Ben, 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 ben neredeyim? Ben, ben, ben. Yok, bu Oktay, bu benim. Ha, madenci. Oktay, e, madenci, tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı tüm o zaman. Evet. Nerede? Ee, dur, kazmayı verelim. Şurayı iptal et. Şu yukarıda kaldı. Şöyle de kapatırız. Süpürmeyi veririz. Evet, şöyle yaparız. Tuvalet değil, şu. İlk önce bence araştırmayı kuralım arkadaşlar. Ee, nerede? Hı. Biri buraya.
Biri de buraya. Ee, oksijeni de şöyle veririz. Elektriği de böyle veririz. Tamamdır. Her şey tamam. Atletizm. Vay. Bir level de aldı. Koşmada. <coughs> Hadi gençler şuraları yapın da araştırma yapalım. Besin. Anam besini unuttuk. Şöyle yapalım. Elektrik çok uzakta kaldı ya. Şöyle yaparız. Aha, yeni koloni geliyor. sekiz güç. Küçük sidik torbası. Kazamaz. Aşçılık, güç, öğretmek, on bir güç. Hassas bağırsak sendromu. Buna da ne verelim? Bunu alalım yani. Kazmasın ama aşçılık yapsın. Ne verelim? Ne verelim? Ateş verelim. Yazdır. Evet, size bir de yatak lazım değil mi? Şurasının durumu nasıl? Çok çok iyi. Aşırı derecede iyi. Şunu iptal et. Yetersiz kaynak. Allah Allah. Dursun bakalım bir. Allah Allah. Hasat edelim bir şeyler bakalım. Hasat, hasat. Hasat, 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 hasat. Bakalım bir şimdi.
Sıra üretim yok. Ne yapmam lazım benim? Şöyle bir kaydımıza bakalım. Devam ediyor mu diye. Ediyor. Çok çok iyi. Allah Allah. Şunlar dursun. Burayı yaptınız mı? Tamam. Size bir de yatağı bulabilirsek. Karyola. Dört kişiyiz değil mi? Bir, iki, üç, dört. Dört tane yaptık şöyle. Kazmayı da verdik. Şöyle kazsın. Şöyle bir kazma yetkisi verelim. Sonracığım şöyle verelim. Şöyle iptal. Ay. Şöyle tamamdır. Ee, süpürmeyi verelim. Attıklarını geri toparlasın. sekizi tamam. İyi iyi. Kim bu? Bilim adamı. Tamam. Senin işin. Tamam kardeşim. Bilim adamısın. Sen bilimle işini yap. Allah Allah. Şöyle dursun bakalım bir. Ee, vay. Yapı kaynaklarından yoksun. iki, üç. Anlayabiliyorum. Hadi ya, kazın şuraları yapıverin.
Tın tın. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzde bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.